Spora yeni başlayanların ya da zaten egzersiz yapıyor olanların bilimsel çalışmaları karıştırdıkları, genellikle bir sonuca ulaşamadıkları bir konu. En sağlıklı spor ne zaman yapılan spordur? Biz kalbimiz için, metabolik sağlığımız için yapmamız gereken spor en sağlıklı olarak hangi zaman diliminde yapılır? Hadi gelin bu soruya cevap vereyim. Videoya başlamadan önce sizlerden küçük bir ricam olacak. Yaklaşık bir yıl önce açılan kanal çok kısa bir sürede 40.000 gibi bir aboneye ulaştı. Ve bu bizlerin tek motivasyonu diyebilirim. Hiçbir kar amacı gütmeyen kanalımıza abone olarak bizleri motive edebilir, bildirimleri açabilir ve böylece bizlerin içerik üretmedeki motivasyonunu artırabilirsiniz. Lütfen abone olalım, takipte kalalım. Konuya girmeden önce şunu bilmenizi istiyorum. En iyi spor yapabildiğiniz spordur. Bakın burası net. Diyelim ki bir kişi akşamları yoğun bir şekilde çalışıyordur. Bu kişi illa akşam spor yapmak zorunda değil. Ya da bir kişi sabahları yoğun çalışıyordur. Ancak öğleden sonraları spor yapmaya zaman buluyordur. Bu kişi için en sağlıklı spor öğleden sonra yaptığı spordur. Sabah zaman bulan birisi için ise en sağlıklı spor o zamandır. Neden söylüyorum? Çünkü spor yapmak zaten bir sağlık göstergesidir. Spor yapıyor olmanız genel olarak bizim için yeterlidir. Bu videomuzda tamam hocam ben spor yapacağım ama en iyi olarak, en faydalı olarak ne zaman yapmalıyım sorusuna cevap vereceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu sorunun cevabı çok kolay değil. Bununla ilgili çok sayıda literatür okudum. Çünkü bazı çalışmalar küçük ölçekli, sabahın faydasının daha fazla olduğunu söyleyen çalışmalar var. Bazı çalışmalar daha büyük ölçekli, onlar biraz daha akşamın faydasını söylüyorlar. Hatta bakın söylüyorum, sabah çok erken saatlerde yapılan sporların bile bazı faydasının olduğunu söyleyenler var. Ama bunlar oldukça küçük ölçekli çalışmalar. Yaptığım araştırmalarda çalışmaları genel olarak bir araya getirdiğimde şunu fark ettim. Genellikle en sağlıklı zaman dilimi olarak çalışmalarda 2 ile 6 arası öne çıkıyor. Yani ikindi vakti ya da akşama doğru yapılan egzersizler gerçekten en faydalı egzersizler diyebilirim. Bunun bazı sebepleri var. Birincisi ve en önemli sebebi oksijeni kullanma kapasitemiz günün ilerleyen saatlerinde daha fazla artıyor ve akşam belli bir saatten sonra azalmaya başlıyor. Yani az miktarda spor yaparak daha fazla oksijen kullanabilir oluyorsunuz. Yani oksijeni fazla kullanabiliyor olmak yağ yakımımızı hızlandıracak, insüline karşı daha duyarlı olmanızı sağlayacak, kas yıkımı dediğimiz o kas liflerinin kopması ve tamir sürecini çok daha hızlandıracaktır. Oksijeni iyi kullanıyor olmak spordan aldığınız faydayı arttıracaktır. İkincisi vücut ısısı. Yapılan çalışmalar gün içerisindeki vücut ısımızın öğleden sonra ciddi bir şekilde yükseldiğini, saat 2 ile 6 arasında genellikle daha yüksek kaldığını ve sonradan vücudumuzun hafif hafif soğumaya başladığını gösteriyor. Vücut ısımızın 2 ile 6 arasında daha yüksek olması bizim ısınma ihtiyacımızın daha az olmasını, Vücut zaten uyanık olduğu için o ısınma periyodunun daha kısa olabilmesini sağlıyor. Bu gerçekten çalışmalarla da gösterilmiş durumda. 2 ile 6 arasında yapılan sporda ısınma ihtiyacı daha az ve sakatlanma riski daha düşük. Çünkü kaslarımız daha sıcak oluyor ve sakatlanma ihtimali daha düşük oluyor. Üçüncüsü ise reaksiyon zamanı. Vücudun egzersize verdiği reaksiyon zamanı ikindi vakti yapılan egzersizlerde bu süre daha kısa. Bu da HIIT tarzı, CrossFit tarzı yüksek yoğunluklu egzersizlerin vücuda vereceği faydanın daha fazla olmasını, vücudun bunlara uyumunun daha fazla olmasını sağlıyor. Sabah çok erken saatlerde yapacağınız bir CrossFit egzersizine mental olarak uyumunuz daha zayıf olacaktır. Vücudun ısınmak için harcayacağı süre daha fazla olacaktır ve bu da egzersize uyumunuzu azaltabilir, dikkatinizi dağıtabilir. Uzun bir ısınma süresi demek egzersize daha geç başlamak demektir. Bu da dikkatin dağılması neden olacaktır. Dikkatin dağılması ise egzersiz reaksiyon zamanı kısaltacak ve egzersiz uyumunuzu bozacaktır. Özellikle öğleden sonra saat 2 ile 6 arasında yapılan egzersizlerde reaksiyon zamanı minimumda kalacak ve spordan alacağınız fayda maksimum olacaktır. Dördüncüsü ise insülin. Neredeyse en sevdiğim konulardan bir tanesi. Spor ile insülin arasındaki dengeyi araştırdığımda genellikle ikindi vakti ve akşam yapılan egzersizlerin insülin hassasiyetini daha fazla artırdığını, kan şekerini daha iyi düşürdüğünü, bizi diyabetten daha fazla koruduğunu ve obezite riskini ciddi bir şekilde düşürdüğünü fark ettik. Yani şunu demeye çalışıyorum. Eğer ki metabolik bir probleminiz varsa, kan şekeri yüksekliği gibi, insülin direnci gibi, metabolik sendrom gibi bir durum varsa siz de sporu ikindi vakti ya da akşam yaparak daha fazla duyarlılık kazanabilir ve insülin direncini daha hızlı bir şekilde yenebilirsiniz. Hocam ben yüksek yoğunluklu bir spor yapmayacağım. Sadece yürüyüş yapacağım. Sadece biraz yüzeceğim. Sadece biraz yokuş çıkıp geri geleceğim. Sadece ufak hareketler yapacağım. Bunun için ciddi bir zamanlama kriterimiz yok. Yürüyüşler için, hafif yoğunluklu egzersizler için kendinizi acaba şu zaman daha mı iyi diye sormanıza gerek yok. Bunu neden söylüyorum? Çünkü yapılan çalışmalar genellikle bir fark olmadığını gösteriyor. Ama yüksek yoğunluklu egzersiz yapacaksanız 14-18 saatler arası, yani öğleden sonra 2 ile 6 arasını tercih edebilirsiniz. Tabi bu zaman dilimi çoğumuz için uygun mu bilemem. Çoğumuz belki de akşam 6'ya kadar çalışıyor olacağız. Hiç olmazsa burada işten çıktıktan sonraki zaman diliminde yapılması spordan alınacak faydayı ciddi bir şekilde artıracaktır. Ben şahsen kendim de iş çıkışı spor yapmayı denemiş ama başaramamış bir insanım. Neden bunu söylüyorum? Çünkü işten çıkış saatini ayarlayamayan bir insanım. İşten çıkış saatim 7'yi 8'i bulduğunda sporu maalesef bir sonraki güne bırakmak zorunda kalan bir insanım. Ben de bu yüzden sporumu genellikle sabahları yapıyorum. Benim sporu sabah yapabiliyor olmam bunun en sağlıklı olduğu anlamına gelmiyor. Benim sabahları müsait olduğum için yapabiliyor olmamdan kaynaklanıyor. Siz de eğer sporun zamanlamasıyla ilgili ciddi sorunlar yaşıyorsanız bırakın sporunuzu istediğiniz zamanda yapın. Bununla ilgili ciddi bir zaman kriterine girmeyin. Ama en ideal saatler ne zaman? Hocam benim tüm vakitlerim müsait, ne zaman daha ideal olur derseniz de 14-18 saatler arası daha müsait olacaktır diyebilirim. Bu tür içeriklerimizin devamı için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.